Hey yo. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte büyük bir maceracı videoyla karşınızdayız. Bugün epey değişik bir macera yaşayacağız. Bugün sizlerle birlikte slime topuna savaşacağız. Ben vs bu güçlü slime topuna karşı mücadele edeceğiz. Ve öyleyse arkadaşlar bu video için lütfen sizlere büyük like'lar bekliyorum. Öyleyse bakalım başlayalım. Öncelikle elime yapıştı. Elime yapıştığına göre biz bunu şu an buradan nasıl çıkartabiliriz? Bırakalım. Kalem uyar mı buna? Kalemle saldırıyoruz. Hoppa. Hamur gibi yoğurduk. Pizza yaptık. Baba. O zaman farklı bir işletme yapmalıyız. Evet. Arkadaşlar, sizce biz bunu yenebilecek miyiz bu hamuru? Bakın sallıyoruz böyle. Salla salla. Evet. Şu an gerçekten aşırı yorucu bir şekil yapıyor ve başını hop. Aa, şöyle aşağıya yapıştı. Allah, duvara yapıştırdık. Duvara yapıştı. Neyse. Evet. Olamaz. Eyvah, slime kollarıma kadar geliyor. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Bu slime böyle tehlikeli hale alabilir. Öyleyse sonra devam ediyoruz. Devam edecek.